Efendim tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ne güzel böyle başkaları çalışsın, sen parayı al götür eve.
Aynen öyle.
Al. Buyurun. Ayol, bizim zamanımızda alkış sesi gelirdi.
Hiç böyle bağırmalar yoktu değil mi?
Onlar birbirlerini çimdikliyorlar galiba.
Oo.
Onlar karılar da bağırıyor.
Evet, bir şeyler oluyor. Bir şey, ne oluyor orada? <laughs> Evet, sanki nedense o bir ses çıkartma ihtiyacı hissediyor. Yok muydu eskiden?
Eskiden yoktu hanımefendi. Eskiden böyle kibar kibar alkışlarlardı. Eskiden böyle senin tipler de geçerli değildi.
Öyle mi?
Boyu 1.70 olmadan yüzüne bakmazlardı kadına.
Ya.
Tabii ki.
Ama Allah vergisi yapabileceğim bir şey yok yani.
Var.
Ne yapacağım?
Uzattır kendini.
<laughs> Nasıl?
Böyle tutuyorlar, alet bağlıyorlar. Böyle uzun.
Uzuyor mu? Bir bak, bir hafta sonra ben geliyormuşum 1.70 buraya.
Yadırgarsın.
Yadırgarım. O kadar yükseklik kompleksi var bende.
Öyle mi?
<laughs>
Oh. Ay.
Siz mi diktiniz üstünüzdekini? Çok şıksınız.
Biraz nazik olur musunuz?
Pardon?
Öyle evi olan karı elbisesini kendi mi diker?
Ha bilemem. Bilemem, olabilir yani, bir de bir tutumluluk.
Sen kendin mi dikersin? Sen iğne tutmasını <laughs> bilmiyorsundur.
Bir pek düğme dikiyorum.
O iyi, yeter. Yeter. Her gün herifin böyle gömleğini çatır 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 aç, otur dik.
Ondan sonra dik tabii.
İşte onun için almadılar seni, kaldın evde.
Dikebiliyorum.
Kötü kadın değilsin, çirkin değilsin.
İyi kızım da.
Kız mısın?
İyiyimdir yani. <laughs> Ay neyse, alırlar inşallah bir gün.
Ay. Hiç zannetmiyorum.
Ama ben de çok...
Eğer İzmir'de yatırım yaptıysan belki olur. Ama yok, İstanbul'da da oluyor. Ben duyuyorum. 3 senelik beraberliğimiz var diyor. Sonra 2 gün sonra çıkıyor, beraberliğim bitti diyor.
Ama o beraberlik de seviyeli değil mi?
Sonra
Öyle diyorlar. Seviyeli bir beraberliğimiz var.
yani bilmiyorum orada seviye nasıl olur onu bilemiyorum.
<laughs> Ben de bilemediğim için soruyorum zaten.
Benimki hep seviyesiz oldu da evet.
Ya en güzeli.
Ondan sonra birinden tanışıyor. Yeni bir arkadaşım var. 2 aydır beraberiz. Aradan birkaç zaman ayrıldık. Geçinemedik ama birbirimizin hakkında konuşmayacağız.
Deyip
Arkadaşız, birbirimizi severiz. Sonra tekrar bir beraberlik, sonra da onu biri alıyor. İşte ben ona şaşıyorum.
tabii. Aa, ne var bunda canım?
Bizim zamanımızda
Sizin zamanınız dediğiniz kaç yıl oldu o zaman?
iyi oldu da namus mu değişti yani?
Milenyuma <laughs> çağın.
Ne değişen?
Milenyum çağına geçtik artık.
Anladım, milenyum çağında olmak demek herkes de fan film fon mu demek ha?
Çağı bile atladık yani. Hayır ama yani fan fin fon.
Aa.
Siz mesela bu kadar güzel kadınsınız, hoş kadınsınız, cilveli kadınsınız.
Ayol bunların akılları yok.
Öyle flörtöz değil.
<laughs> O niye o omuz ha düştü ha düşecek ha düştü ha düştü.
Çünkü niye biliyor musunuz?
Neden?
Şimdi o zamanlar kiloluydum.
Evet.
Bir tek oradan kesiyordum. <laughs> O kilo yoksa ki o kollar her taraf çıkmıyor. O en iyi dekolteyi oradan veriyordum da ondan.
Ha öyle iyi.
İtiraf da ediyorum bakın.
En iyi dekolteyi oradan veriyorum.
Evet yani oradan böyle bir hoşluk oluyordu.
Biraz daha dikkatli konuşur musun?
Bir tarz oldu. Peki. <laughs> Peki onu diyecektim. Siz bu kadar güzel kadınsınız, hoşsunuz, cilvelisiniz ve flörtöz değil misinizdir?
Yok. Ben akıllıyım. Bak bugüne kadar hiçbir şeyim duyulmadı.
Çok doğru. Hiçbir sansasyona da karışmadınız siz.
Hayır karışma. Aptal mıyım ben?
Neden? Nasıl?
Bahçıvan var elimde.
Bir tek sizin bahçede mi çalışıyor?
Bir tek benim bahçede çalışıyor. Bir tek benim bahçede çalışıyor. Ve yetiştiremiyor. İşi yetiştiremiyor.
Hayır, komşuya falan gitse konuş.
Tamam. Aa, bunların alkışlamasından program yapamıyorum.
Evet gerçekten ha.
Biriktirin, biriktirin, biriktirin.
Bir sonda alkışlayın. Vallahi ay, ay çok komik.
İyi ki ben söyledim de sen akıl ettin. Sen saçlarını yaptırmadın mı bugün?
Sizin yaptırmaz mı ya?
Ay çok yataktan kalkmış gibisin.
Ya çünkü ne oldu biliyor musunuz? Şu arkaya koyduk ya bu şeyleri mikrofonla interkom.
Ha.
Onun için o saçları toplamak zorunda kaldık falan. Beğenmediyseniz açayım.
Aç tabii yani.
Aa.
Bakayım. Eterdim beter olursun şimdi.
Açarım yavaş yavaş. Peki bu arada ben saçımı açarken siz devamlı diyorsunuz işte bahçe, evinizin bahçesi var çok güzel, evinizden bahsediyorsunuz.
Aha.
Lorenzo Lamas'a benzediği için o kadar para verip daha pahalı bir iç mimara evinizi yaptırdınız. Ben
İlk nereden lafı dinliyorsun, oturuyordun. Tabii duymamışsındır. Duymamışsındır.
iç mimar.
De açtım saçlar nasıl oldu?
Ay ne kadar güzel oldu. Yılan görmüş kirpi gibi.
Fena değilim Huysuz Hanım ya
Herhalde birkaç kişi sana güzelsin demiştir.
Dedi.
Ay o kadar zevksiz erkekler var. <laughs> Demiştir. Sen bir şey söyleyeceğim.
Dediler.
Ben şeyi merak ediyorum. Sabah o iş bitti. Pat dedim bu işi aldın. Umumiyete girerken de o şeyleri mi giyiyorsun girerken konuşmaya? İş anlaşması yapmaya giderken.
İş anlıyor. Eşofmanla giderim ben iş anlaşmalarına.
Ya ha, karşındakinin elinde düdük var mı?
<laughs> Gerçekten sorun Caner'e.
Eşofmanla gittin, umum müdür.
İşi aldım.
Aa, doğru.
Tabii.
Eşofmanla soyunmak daha kolay.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle programımız hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok başarılı. Bu arada proje aslında nasıl gelişti, nasıl geliştirildi?
Niye sen gidiyorsun da ben gelmiyorum?
Buyurun.
Dur.
Merhaba. Biz Seyfi Bey'le telefonda konuştuk.
Merhaba. Evli misiniz?
Bekarım.
Ha, iyi.
Telefonda konuştuk Seyfi Bey'le mesela. Örnek vermek gerekirse Seyfi Bey.
Benim
Sen miydin o?
Evet ben
için mi düşündünüz?
Ya ses tonun da iyi. Elbiseyi kim almaya geldi?
almaya geldim.
Allah kahretsin.
O gün yoktunuz.
Evde mi yoktunuz?
Evdeydim.
Yoktunuz.
Makyajım yoktu diye çıkmadım kapıda. Kızım gel, adamın burnunun dibinde durma. Gel bir mukayesesini yapsın.
Güzel dediniz. Ben de yanına gittim.
Bekar, evet. Ne?
Seyfi Bey'i ararken dediler ki genelde çok tutumlu vermeme ihtimali çok yüksek.
O hayvan kim söyledi onu?
Ondan sonra genel dedikodu.
Ayol niye? Herkese bile, buna bile elbise verdim ben. Ne yaptın onu?
Bana.
Aa, hatırlamıyorsun. Gitti, zeka gitti. Zeka, yalnız güzelliğiyle olmuyor kızım. Kafanı kullan biraz.
Ne zaman verdiniz?
Sus.
Hangi ara verdiniz?
Aa, ben ne bileyim ne zaman verdim hatırlamıyorum.
Ben toplamda evet ilk defa hani Ajda Hanım ona keza.
Evet. İlk defa... Şimdi izleyiciler bu elbiseleri gördüler.
Evet.
Siz de burada mısınız, gidiyor musunuz?
Buradayım.
Ha tamam, bekle beni.
Tamam, bekleyeceğim.
Tamam. Hadi Arasmant'ta ne diyeceksen de.
Ne? Dedim ben ona, ben sizin vedalaşmanızı bekliyorum ama siz pek vedalaşmıyorsunuz.
Dur. Ah canım.
Şimdi burada elbiseleri gördük.
O yürü. Ay Allah kahretsin.
Ay!
Bu şart mıydı bu?
Dedim Caner'e kaç kere söyledim yapmayalım diye, yaptılar vallahi.
Ay siz bunu benim bir programda, Huysuz Show programında da yaptılar.
Allah korusun. Nazar çıktı, nazar çıktı.
Nazar çıktı ne demek?
<laughs> Ne bileyim ben, öyle diyorlar. <laughs>
Mahalle karıları nazar çıktı. Aa, ben yani bak Allah aşkına şu vücudun güzelliğine bak.
Tökezlediniz ya.
Niye bunu böyle dış gebelik gibi...
Ayol güzel vücudun yani giyinmesini mi bilmiyorsun?
Ya öyle.
Dön bakayım.
Diker misiniz bana?
Bakar mısın yastık, yorgan hepsi bir arada. Allah kahretmesin.
Öyle çıkarılır mı satenler içerisi?
Beni bir daha çağıracağım bir daha beni.
Tabii her zaman.
Çağır.
Seviyorum ben sizi.
<laughs> Seviyormuş beni. Evet, parçaya girin.
Ne?
Dünya yuvarlaktır döner, sevda yalancıdır, söner dallavera. Dünya yuvarlaktır döner, sevda yalancıdır, söner dallavera. Dallavera. Dibi delik fıçı dolmaz, hiç kimseye inan olmaz, dalavera. Alavere, dalavere, alavere, dalavere. Şimdi her şey dalavere. Alavere, dalavere, alavere, dalavere. Sinemalarda dalavere. Alavere, dalavere, alavere, dalavere. Localarda dalavere. Alavere, dalavere, alavere, dalavere. Şimdi her şey dalavere. El hareketime bak, gebertirim seni. Niye ikide bir de kalkıyorsun ya? Şimdi şey, içinden ayağa kalkmak mı geliyor? Niye ki? Göğüslerin büyük böyle gelmiyor mu? Bu ne yapıyor? Büyü mü yapıyor? Oğlum dönsene etrafımda sen.
Kim o?
Alo, böyle dönüyorlar sanatçıların etrafı.
Ha, kameranın mı dönmesini istiyorsunuz?
Evet. Dünya yuvarlaktır döner, sevda yalancıdır söner dallavera. Bunlarla anlaşamayacağım. Gel senle anlaşalım.
Ne oldu?
Gel.
Ay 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 ay.
Şimdi.
Hayırlara karşı. Ben...
Dünya yuvarlaktır döner, sevda yalancıdır söner.
Dünya yuvarlaktır, döner, sevda yalancıdır, söner.
Dalla vera.
Dalla vera.
Yaptığımın aynısını yapacağım.
Eyvah.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Bir gösterse.
Kızım, Allah.
Yeteneksiz. Bunlar nasıl para kazanıyorlar hayret bir şey. Geç otur yerine.
Ama yani öyle istemedim kaldırmak. Sizin eteğiniz, çorabınız falan var.
Ayol işte kalktın o.
O bacak bende de olsaydı ben de kaldırırdım.
Hakikaten. Hakikaten bacaklarıma diyecek yok. Sen yürü bakayım.
Gerçekten. Şu elbise de şu şeylerden yukarı.
Kız aradan köpek geçer neredeyse. Dünya yuvarlaktır döner seyre. Ha, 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 ha.
Olmuyor. Beceriyor muyum?
Başlıyorsun evet. Cıdır söner dalla vena. Hoba. Yetenek. O yarışmaya girsen.
Yetenek yok o kadar ama yani hani iddialı da değilim.
Ay. Ay nasıl iddialı olursun bu vücutla? Arkadaşın yaptığı ulvi olaya ben de iştirak ettim. Yalnız dikkat ediyorum. Sanatçılar giyemedikleri elbiseleri yollamışlar. Mesela bu şu elbise Türkan Şoray'ın elbisesi. Türkan Şoray herhalde bunu şimdi şemsiyesine kılıf yapar. Yani şık, güzel ama yani giydiği elbiseyi vermeli.
Kaç yıl önce acaba?
Bakar mısın? Ahu Tuğba'nın parasızlık zamanından kalma bir elbise bu.
Ajda o.
Ajda mı?
Ajda.
Aa, yavrum. Her zaman bir mesafe koymasını bilir. Bak gene de mesafe. Bu kim?
Bu kim? Ebru Gündeş.
Ha. Ay çok çok para nispetili aplike edilmiş.
Güzelmiş ama bu. Siz tabii dikişten de anladığınız için.
Kadından da anlarım. Otur. Gel oku, bunları okuyamıyorum.
Hülya Koçyiğit.
Ah ah, o bunun içine girer zannediyorum. Hülya'nın da elbisesine bak gönderdi. Mutfaktaymış gibi. Bir doğru dürüst bir şey. Bu biraz şık. Kim bu?
Nurgül Yeşilçay çok şık.
Ha. O da bazen çok güzel görüyorum televizyonda. Bazen çirkin görüyorum.
Güzel ama.
Güzel mi?
Güzel.
Bu dizisi de pek güzel.
Siz daha iyi anlarsınız tabii ben
Bu kanalda mı o?
bu kanalda.
Ha, o zaman söyleyebilirim. Başka kanalda olsa öldürürsünüz adamı.
Söyleyin, söyleyin. Neydi sensiz olmaz?
Ayol geldi geldi sıkılmaya tam başlıyordum.
Heh.
Çocuk hastalandı. Çocuğun hastalığı. Ay nasıl orada bağlandım filme, dar bekliyorum. Güzel olacak o zannediyorum.
Pazartesi akşamları.
Bu da sabahlığını mı geceleğini mi göndermiş? Kim bu?
Emel Sayın,
O böyle sever. Böyle sever. Bana da vermişti birkaç elbisesini, Allah razı olsun.
Lale Mansur.
Tuttu. Mansur, o matemde İtalyan karıları cenazeye giderken nasıl giyinirler bilirsin. Buralara kadar açık mini etek ama siyah.
Ama siyah değil mi?
Ama siyah evet. Bu ah, aynı vücutta duruyor.
Sibel Can.
Hiç değişmedi. Aynı vücutta duruyor. Biraz şunlar mı büyüdü böyle?
Siz daha iyi bilirsiniz.
Sen bilmiyorsun. Çok güzel. Programına çağıracak.
Ve Hülya Avşar.
Ha, Hülya Avşar. O da giremez buna.
Ama sizinki nerede? Ben sizinkini merak ediyorum.
Ama çocuklar benim diye değil. Bakın kibarlığa bakın. Ben taşıyamam mı? Getir. Belinden tut, belinden.
Ama
Ay. Bırak.
şu asalet
Çevir, çevir. Buyurun. Buyurun. Ama vücudum da müsait biliyorsun.
çok şık. Gerçekten çok şık. Duruşu, asaleti, her şey.
Ayol hepsinin kafası var. Bir bunun mu kafası yok?
Bir sizin. Ama sizin zekanızı
Böyle mi gösteriyorsunuz zekamı benim? Hayret bir şey.
kafanızı kopar.
Siz beğendiniz mi?
Çok. Peki.
Size bir hediye vermek istiyorum.
<laughs>
İşte kadınlık budur bak.
Ben buna nasıl teşekkür edeceğimi çok teşekkürler.
Sus, hakikaten samimi söylüyorum.
Çok mersi.
Bu şu an samimi söylüyorum. Gelirken ulan bu kıza kimse hediye götürmedi. Bir Amerikan servisi yapıyorum ben şimdi. Evdeki parçalarla. Şuna iki tanesini götüreyim dedim. İki olmadın ki hiç hayatında.
Belki olurum.
Var mı hala ümidi?
Aa, neden olmasın?
Ben olsam artık ümidimi keserdim.
Aha, umutsuz yaşanır mı? <laughs> Diyemem.
Vallahi samimi unuttum son dakikada.
Ben geldiğimde size verirsiniz.
Aa, düşünüyor musun hakikaten gelmeyi?
Evet.
Sen yatıya gelirsin.
Yok yok hiç canım. Bir kahve.
Öyle gecelik mecelik giyilmemiş temiz gecelik getir.
Bir kahve. Bir Türk kahvesi sade.
Sade mi?
Şeker masrafı da yok. <laughs>
O zaman gel. O zaman gel.
Tamam.
Bitiyor mu program?
Bitiyor, bir şarkı alsak mı siz? Yani hediye bir iki dakikalığına vereyim size geri.
Tamam. Çocuklar bunu beraber söyleyebiliriz. Bu benim en sevdiğim şarkı. Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar, ne bir selam ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar, hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar, Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar.
Çok teşekkür ederim.
Çocuklar, sizden bir şey isteyeceğim. Sizden bir şey isteyeceğim. Beni görmediğiniz zamanda da sevin lütfen.
Ay. Şeref ver.